Selamünaleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Denizin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yüzüncü videomla sizlerle birlikteyiz. Kanalımda bu şekilde yapmış olduğum birçok örgü modelleri, yelek modelleri, battaniye modelleri, lif modelleri bu şekilde sizlere bugüne kadar bunların örneklerini paylaştım sizlerle bu şekilde. Yine bu şekilde bir yelek, örgü yelek modeli. Yine e, patik modellerim var. Keçe tabanlı patik modellerim. Kanalımda keşfedilmeyi bekliyor arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, yüzüncü videomuzda birlikteyiz. Bugün sizlere yine tığ, tığ işi bir örgüden bahsedeceğim. Çok kolay, çok güzel yapımı, püf noktalarını anlatacağım sizlere inşallah bu videomda. Kurtlu model, bazı arkadaşlarımızdan e, istek geldi. Bir türlü yapamadıklarını söylediler ve o modelin sizlere püf noktasını anlatarak hem yapımını hem nasıl kolay yapıldığını anlatacağım inşallah bu videomda. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek e, modelimize başlayalım. Bu şekilde herhangi bir ip kullandım. Ben bu şekilde kullandım. Siz bunu yelek yapacaksanız yelek ipine, şal, şal yapacaksanız beğendiğiniz bir ipten yapabilirsiniz bu modeli. yedi numara tığ kullanıyorum. Şimdi bu modeli göstermek için sizlere bir miktarda zincir çektim, zaman kaybı olmaması için. Ve hemen tığımın başına ipimi aldım. Şu kısımdan bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirimin içine batarak kenar oluşturdum arkadaşlar. Ve burada ise bir, iki zincir çektim. Tekrar bir, iki, üçüncü zincirimin içine ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Yine tığımın başına ipimi aldım ve burada ise yine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tekrar bir, iki zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincirimin içine bu şekilde sık iğne ile batım yaptım. Bu kısma bir, iki, üç, dört zincir çektim ve burada bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine yine sık iğne ile batım yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve yine bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine batım yaptım. Bu şekilde ilerliyoruz. Tekrar iki tane zincir, Tığımın başına bu sefer ipimi aldım ve buradan bir, iki, üçüncü zincirimin içine bu şekilde ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir, yine tığımın başına ipimi doladım. Aynı zincirin içine bir ikili trabzan daha yaptım. bir, iki zincir çektim. Yine tığımın başına dolamadan bir, iki, üçüncü zincirin içine sık iğne ile batım yaptım. Tekrar bir, iki, dört zincir ve beşinci zincirin içine yine sık iğne ile batım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine. Tabii bu modeli siz e, lastik üzerine de yapabilirsiniz. iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine batım yaptım arkadaşlar. Tekrar iki zincir çektim. Bu kısma bir çiçek yeri daha oluşturuyorum. iki, üçüncü zincirin içine batarak tekrar bir, iki zincir çektim ve aynı şekilde ikili trabzan yaptım. Bu kısımlarına çiçek oluşturulacak. Yani kurtçuklar yapılacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde üç tane çiçek yeri oluşturduk. Ve buradan bir, iki zincir çektim. Bu kısımdan bir, iki, üçüncü zincirimin içine bu şekilde batarak bir ikili trabzan yaptım. Ve yine buraya kenar kısmı olarak tekrar zincirin içine tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve geri dönüş yaptık. Şimdi ikinci sırasına geliyoruz. Kenar kısmını oluşturuyorum. Bu şekilde. Ve şimdi modelimizin ikinci bölümü. Burada ise iki tane zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımın başına alıp şu kısma çiçek model koyacağımız yere altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde tığımızın başına ipimizi alıyoruz. İkide çektiğimiz ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. altı tane yapalım. Sayalım. iki, dört, beş ve altıncıyı yaptım. Bu şekilde.
Evet, yine tekrar burada iki tane zincir çekiyoruz. İki zincirden sonra hemen şu kısma değil de şu kısma sık iğne ile bir batım yaptık ve buraya dört tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört zincir çektim ve yine şu kısma dört zincir çekmiş olduğumuz yerin içine sık iğne ile batıyorum. Buraya tekrar iki zincir çekiyorum ve tekrar çiçek yerini oluşturuyorum. altı tane trabzan yapalım bu kısma. İkili trabzan. Evet, altı tane ikili trabzanımı yaptım ve iki tane zincir çektim. Yine şu kısma sık iğne ile batım yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine şu kısma sık iğne ile battım. bir, iki zincir çektim. Yine çiçek yerimizi oluşturuyoruz. altı tane ikili trabzan batıyoruz bu kısma. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, tekrar iki tane zincir çekiyorum. Kenar kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Kenar kısmında ise hemen şu kısma batarak bir tane ikili trabzan oluşturdum. İki tane zincir çektim. Aynı yere tekrar batım yaptım. Burada bir, iki, üç, burayı elinize göre çekebilirsiniz. üç tane zincir ve tekrar bir batım daha yaptım burada. Evet arkadaşlar, kenar kısmını yaptık. Burada hemen tığımızın başına bu şekilde on iki tane ip doluyoruz. Sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşların e, belirtmiş oldukları bunu e, ipi bu şekilde çekememe. Bu ipi evet bu şekilde çekersek biraz zor olur. Şimdi sizlere kolay nasıl yapılır bu kısmı. Yine aynı şekilde tığımızın başına ipimizi yine on iki defa doluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bir tanesi on üçüncüyü şu şekilde alarak burası serbest kalıyor ve çekerken daha kolay oluyor ve buradan ipimizi bir sabitliyoruz şu kısma ve buradan hepsini birlikte çekiyoruz arkadaşlar.
Ve buradan bu şekilde bir tane gergin olacak şekilde serbest bırakalım. Bu şekilde topluyoruz. Ve tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncüyü şu şekilde yaparsak daha kolay olacağına inanıyorum. Benim bu ipim biraz tüylü. Tüysüz iplerde daha kolay yaparsınız bu işi. Evet, bu şekilde çekiyorum. Ve tekrar şöyle alıyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncüyü bu şekilde alıyoruz. Yine bu kısma bir batım yapıyoruz. Evet, dediğim üzere benim ipim çok tüylü. Biraz zor çekiliyor ama tüysüz ipte denedim. Tüysüz ipte daha kolay çekim yapılıyor. Böyle tığın başına bir kere şu şekilde yaptığınız zaman, şu şekilde yapıldığı zaman daha kolay çekiliyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrar aynısını yapıyoruz bu şekilde. Buraya bu şekilde altı tane arkadaşlar kurtçuk yapıyoruz. Ve yine topladım. iki, dört. iki tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçüncüyü bu şekilde. Yine bu kısma batıyorum ve topluyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde altı tane kurtçuk yaptık. Ve şimdi ise bu kısma iki tane zincir çekiyoruz. Hemen şu batmış olduğumuz yere sık iğne ile zincirin içine batıyoruz. Tekrar iki tane zincir yapıp diğer çiçeğimize geçiyoruz. Ve burada aynısını yapıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki, on üçüncüyü bu şekilde alıyorum. Bütün e, bu şekilde tığın başına ip dolamalı ve içinden çekmeli olan modellerde bu tekniği kullanabilirsiniz.
Tekrar buraya altı tane dolgu yapalım arkadaşlar aynı şekilde. Evet, altı tane bu kısma yaptım. bir iki zincir çektim. Yine şu kısma bir batım yaptım sık iğne ile bir iki zincir çektim ve tekrar aynı şekilde bir iki dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç. İster bu şekilde çekebilirseniz bu şekilde bir tekniğiyle çekin, ister az önce göstermiş, bak bunda biraz zorlanabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde çekin arkadaşlar. Tekrar bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki ve on üçüncüyü bu şekilde deneyeyim. Çünkü benim ipim biraz tüylü arkadaşlar, dediğim gibi, ama diğer iplerde çok rahat yapabilirsiniz. Bu sıramızı bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Evet, kenar kısma geldim. iki dört altı tane yine yaptım ve kenar kısmını yapıyorum arkadaşlar şimdi. <clears throat> Pardon, bu kısma zincir çekmeden gidiyoruz. Çünkü çiçeğimiz bayağı büyüdüğü için zincir çekmiyoruz o kısma. Tekrar buraya ikili trabzanımızı yapıyoruz. üç tane zincir çekip geri dönüş yapıyoruz. Yine bu kısımda iki tane zincir çekiyorum. Yine ters tarafına geçtik. Şu an modelimizin ters tarafındayız. Şu kısma bir tane bir batım yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir. Burayı elinizin ayarına göre isterseniz iki tane de çekebilirsiniz bu kısma. Evet, bu şekilde iki tane çekiyorum arkadaşlar. Bir, iki tane zincir çektim. İki tane dolgu atlıyorum. Hemen şu kısma batım yapıyorum. Tekrar bir, dur, üç tane çekmem gerekti. Biraz sıkı oldu sanki. Üç tane çektim. Şimdi bu kısma tekrar batım yapıyorum. Bir, iki, üç tane zincir çektim. İki tane yine atladım. Üçüncüye batım yaptım. Bir, iki, üç tane zincir çektim ve şimdi şu kısma batım yaptım arkadaşlar. Şimdi ise burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. dört tane zincir çektim ve şu kısma bir batım yaptım.
bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar iki tanesini topladım şu şekilde. Tekrar üç tane zincir, üç zincir çekiyorum ve tekrar şu kısma batım yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu kısma batım yapıyorum. Şimdi buraya dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Burası ara kısım. Evet, bu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Yine bu kısma battım. üç zincir. Tekrar şu kısma batıyorum. Şimdi şu kısımlar arkadaşlar tekrar çiçek koyma yeri oluyor. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu kısma battım. Burada iki tane zincir çektim ve kenar kısmına geçtim. Kenar kısmına ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar zincirimi çekip tekrar bir ikili trabzan daha, üç tane zincir çekip geri dönüş yapıyoruz. Şimdi ise tekrar bu şekilde ikili trabzanımızı yaptık ve buraya bir, iki tane zincirimizi çektik. İki zincirden sonra şu kısma bir batım yapıyoruz. Tekrar bir, bir, iki, iki tane zincir çektik ve az önceki çiçek yeri dediğim yere bu şekilde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çektim ve buraya bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi çiçek yerimiz oldu arkadaşlar. Tekrar bir, iki zincir çektim. üç, dört zincir çektim ve şu kısma bir batım yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu kısma bir batım yaptım. Tekrar şu kısım iki zincir arkadaşlar. iki zincir, şu kısma batıyoruz.
bir, iki, üç, dört zincir şu kısma batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Yine tekrar şu kısma batıp burada tekrar iki zincir çekiyoruz. iki zincirden sonra tığımızın başına ipimizi alıp şu kısma yine çiçek yeri konuluyor. Tekrar iki zincir çekiyoruz ve buraya bir tane çiçek yeri oluşturuyoruz. Yine tekrar iki tane zincir çekiyoruz. Şu kısma batıyoruz ve tekrar dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine şu kısma batıyorum ve buraya iki zincir çekiyorum. Ve tığımın başına alıp bu kısma yine çiçek yeri koyuyoruz. iki tane zincir çektim. Yine tekrar bu şekilde çiçek yerimizi oluşturduk. Yine şu kısımda nasıl batmışsak bir, iki zincir çektim. Şu kısma battım ve buraya tekrar iki tane zincir çekip kenar kısma geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geri dönüş yapıp çiçeğimizi tekrar devam ettiriyoruz. Şu kısımdan başlayıp modelin tekrarı yapılıyor arkadaşlar. Yine kenar kısmını yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve hemen şu kısma batıyorum. Burada bir, iki zincir çekip şu kısımdan altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani artık modelin tekrarı arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Modelimiz dört sırada bitiyor. Tekrar bu kısma dolguları yapıyoruz. iki, dört, beş ve altıncıyı yapıyorum. Ve artık dediğim üzere modelin tekrarı. Modelimiz böyle biraz kabarık duruyor. Neden? Ee, tabii şu kısmını kabarık durmasını istiyorsanız biraz az çekeceksiniz zinciri. Bu şekilde toplanıp kabarık bir şekilde duruyor. Ve tekrar üzerine ben e, ikinci sıramızı da gidelim.
İki zincir çekiyoruz hemen şu kısma batıyoruz. Bu sefer burada dörtlü zincirimiz bir tane kalıyor. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar iki tane zincir çekip aynı bir alt kısımda yapmış olduğumuz gibi ikili zincirler, ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. altı tane ikili trabzan, iki tane zincir. Şu kısma batım yapıyorum. Buraya dört tane zincir çekiyorum. Yine ara kısmı yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum ve yine dolgu yapıyorum. altı tane ikili trabzan yapıyorum. Bura modelimizin ters tarafı, şu kısmı düz tarafı. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tekrar üzerine bu şekilde dolgularımızı yapıyoruz. Dikkat etmemiz gereken yerleri, püf noktalarını bu videomda sizlere anlattım. Umarım videomu, modelimi beğenmişsinizdir. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.